Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz iki şiş bu güzel modelin yapımını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Yazlık, baharlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz gibi böyle kış aylarının içinde atkılar, hırkalar yapabileceğiniz, yapımı da gayet kolay olan bir çalışma arkadaşlarım. Hemen yapımına geçmek istiyorum. E, modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. İkişer tane ilmek atmamız gerekiyor. Yani çift sayılı ilmeklerimiz olacak arkadaşlar. Şöyle merserize tarzı bir ip kullandım modelimi yaparken. Şimdi ise sizlere Alize Cotton Baby isimli iple anlatmaya çalışacağım. Hemen ilmek atarak başlayalım. Şişlerim üç milim arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. üç milim şişler kullandım. Alize Cotton'da ve bunda. on iki tane ilmek olmuş arkadaşlarım. Yeterli bu anlatmak için. Hemen başlayalım modelimizin yapımına. İlk sırada, birinci sırada bütün ilmeklerimizi ipimizi öne alarak bu şekilde ters olarak örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıraya geldiğimizde kenar ilmeğini yine düzden örüyorum bu şekilde. İki ilmeğimi arkadaşlarım şöyle iki ilmeğimin arkasından giriş yapıyorum. Bu şekilde ilmeği buradan çıkartıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Sonra bu iki ilmeği düz olarak örüyorum.
Şimdi bu arkasından aldığım ve arttırdığım iki ilmeği alıyorum. Bu tarafa ikisinin üzerinden geçiriyorum. İşte tek yapmamız gereken bu arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. İkisinin arkasından giriş yaptım. Çıkarttım ilmeği. Üzerine alıyorum. Düz olarak iki tane örüyorum. Ve bu ikiliye üzerinden atlatıyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Hemen devam edelim. Diğerlerine de aynı işlemi uyguluyoruz. Ve kenar ilmeğini <clears throat> takıyorum bu şekilde. Şimdi arka sıraya geldiğimizde bütün ilmeklerimizi bakın ipimizi öne aldık ve tersten örüyoruz. Ön sıraya geldiğimizde dördüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğini bu şekilde ördüm. Daha sonra hemen yanındaki birinci ilmeği arkadaşlarım düzden örüyorum. Bu ilmeği ve bu ilmeği bir alt sırada yaptığımız gibi bakın şu şekilde giriş yapıyorum. Üzerine alıp ikisini örüp yine aynı işlemi uyguluyorum yani bunlara da. Sadece burada dikkat etmeniz gereken yer ilk başta bir tanesini bu şekilde boş olarak almak ki bu da bizim bakın böyle bir yer oluşmasına neden oluyor. Aynı üst üste değil de böyle e, değişkenli olarak devam etmemiz gerekiyor modelimizin yapmak için. Evet, aldım şimdi.
Bakın sona bir ilmeğimiz kaldı. Aynı başlangıçta olduğu gibi orayı da örüyoruz ve modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen bir sıra daha arkadan ters olarak geliyorum yine. Arka sıra hepsini tersten örüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım yine ilk sırada yaptığımız gibi yaparak modelimizi tamamlayacağız. Yine bakın bu ikisini hemen ilk ikiyi arkasından giriş yapıp üzerine alıp sonra düzden örüyoruz ve ipimizi üstünden atlatıyoruz. Ve bu bir tanesi buradan, bir tanesini de buradan alıyorum yine. Üzerinden atlatıyorum. Bakın böyle çektiğiniz zaman daha net ve güzel bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlarım. Şuradan yakından göstereyim sizlere. Evet arkadaşlarım, görünümü de bu şekilde oluyor. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.